Gel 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 gel. Sen şimdi çıkaracağız. Dur dur dur. Sabret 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 sabret. Tum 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 tum. Ha. Eyvah eyvah ha. Hayır bir girse var ya. Tum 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 tum. Aa. Hadi ya Allah. Ha. Aa, babana rahmet ha. Evet. Aha. Evet.
Bir dakika, bir dakika, çek çek çek.
Hele halas kir. Eş halas kir. Bak hele ya korkuda hele ya. Hele korkuda ne yapsın ya hele ya.
Bir net gösteriyor.
Hele hele.
Maşallah ya.
Hele hele.
Maşallah ya.
Korkuda yapıyor ama.
Tamam tamam tamam.
Hadi hadi git hadi bakayım hadi.
Kendini kuyuda zannediyor halen daha.
He he he. O kendi çoktan
Bak bir daha düşer ha, bir daha düşer, dikkat edin.
Hadi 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 o yana o yana. Hadi o yana. Bu da seni o korkuda kuyuda zannediyor ha. O diğer, o diğer kuyuya düşer ha.
Diğer kuyu.
Çıkarın da.
Tamam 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 tamam.
Bahçenin dışına çıkarın, kuyuların içine bir daha girebilir.
He, he, yola getir abi yola. Yola getir Ali abi. Bak yine düşecek. Yine düşecek ha. O yine düşecek.
Ben bunu gördüm. Yok yok o yana gir, o yana gir, gir o yana gir.
Ha?
Önünden çekilin, önünden çekilin gitsin, köpek korkuyor.
Ha o yana girsin, o yana girsin. Yola bu tarafa gel.
Değerli vatandaşlarımızın ihbar üzerine itfaiye personelimizle olay yerine intikal ettik. Ee, kuyuda bulunan köpek gebe olduğundan dolayı itfaiye erlerimiz tarafından çıkarıldı. Kendisini daha iyi kuyuda zannettiği için bir daha ikinci kuyuya atlattı. Sağ olasın itfaiye erlerimiz ikinci bir müdahaleyle köpeğimizi kurtardık. Doğaya bıraktık efendim.
İftar vaktiydi, bir köpek havlama sesleri geldi. Biz araştırdık, hani sağa sola baktık, bulamadık. En son kuyuda gördük. Sağ olsun belediyemizi aradık, başkanımızı aradık. Başkanımız bizi ya ihbarımız üstüne direktmen geldiler, müdahale ettiler. Hayvanı kurtardılar ve doğaya bıraktılar. Sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Sağ gel, sağ.